Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Nasılsınız efendim?
Hoş geldiniz.
Nasıl? Hoş bulduk.
Aç mısın Mehmet Hocam?
Çok sağ olun. Vallahi bugün özellikle aç geldim. Her zaman tok geliyordum.
İyi yaptın. Bak sana ne yaptık bak.
Özellikle aç geldim. Evet.
Burada bir ekşili plakimiz var.
Of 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 of.
Kadayıf şehriyeden bir baklava yaptık.
Of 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 of.
Patates püreli tavuk fırında pişiyor. Bir de sana kış çorbası, daha ne olsun.
Of. Oh. Ne olsun vallahi. Çok teşekkür ediyorum.
Allah bak. Biz misafirlerimize gözümüz gibi bakıyoruz.
Çok sağ olasın. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Bu hafta farklı konulara değineceğiz sizinle.
Evet, buyurun.
Ve bütün konuların inceliği gerçekten şu an sizleri şaşırtacak. Özellikle bu kooperatifle arazi almak isteyenler nedir, nasıl alınır, bireysel alıma göre nasıl bir fark yaratır?
Evet.
Bundan böyle kısaca bahsedelim mi? Çünkü kooperatif çok dönüyor ama nedir diye çok fazla bilgimiz yok.
Evet. Kooperatif bir defa mecburiyetten olan bir şey. Yani neden kooperatif oldu?
Evet.
2015 yılında Toprak Koruma Kanunu yasası çıktı. Bu yasa tarım arazilerini artık böldürmüyor. Tarım arazilerine dokunulmayacak ve dokunulmasın. Bunun için bu kanunu çıkartanlara hep ben 40 yıllık gayrimenkul uzmanı olarak, 40 yıllık gayrimenkulcü olarak ve o güzelim tarım arazilerinin parçalanmasından ben de rahatsız oluyordum. Ve bu yasa 2015'te bunun önüne geçti.
Bence çok güzel olmuş.
Çok yani tarım arazilerimiz evet asla parçalanmasın.
Parçalamayalım yani. Bir şeyleri yaparken tarıma müdahale etmeyelim. Evet.
Çünkü aç kalacağız.
Allah korusun.
Yoksa bu arada tabii suyu da kötü kullanıyoruz.
Evet.
Suyla toprak olmasa yaşam yok demektir.
İsraf.
Ondan sonra ölsen de yani cenazeni koyacak yer yok demek.
Yapmayalım. Kurban olurum. Vah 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 vah.
Yani bunu söylemek istiyorum.
Doğru doğru.
Onun için bu yasa artık belediye başkanlarının da elini ayağını bağladı. Bir belediye başkanı şu an bir yerde ihtiyaç olmadan, yani arsaya ihtiyaç olmadan arsayı imara açamıyor.
Hı hı.
Çünkü nereye açacak?
Çok güzel.
Nereye açacak?
Evet.
Tarım arazisini açacak. Açamıyor.
Açamıyor. Çünkü yasak.
Şimdi onun için sadece bir toprak, yani bir toprak alırken
Hı hı.
bizim sadece imara yakın olmasına falan filan bakmayacağız. Kooperatife döneceğim hemen.
Hı hı.
Bu aldığımız şehrin nasıl gelişecek, arsaya nasıl ihtiyacı olacağı da ortaya çıkacak.
Ve nasıl değerlendireceğiz değil mi hocam?
Öyle olacak yani. Yani kesinlikle arsa aldığımız şehirde bir şeyler olacak ki arsaya ihtiyaç olacak.
Aynen. Yani bir hareket olacak.
Evet.
Siz de paranızı boşa yatırmamış olacaksınız.
Aynen öyle.
Yani kalkıp da size boş vaat yapmayacaklar.
Aynen öyle. Evet. Şimdi kooperatif olayı arsa bölünmediği için, tarım arazileri bölünmediği için bütün ekonomistler diyorlar ki imara yakın tarla alın, imara yakın tarla alın, imara yakın tarla alın.
Evet.
İmara yakın tarlayı aldığımızda bölemiyoruz. Ne yapacağız?
Yasak, bölemiyoruz, yapacağız. Biz ne yapıyoruz? İmara yakın tarlayı alıyoruz. Ben kooperatifin, bizimkisi arsa kooperatifi. Kooperatifi şöyle tarif edebilirim size.
Nasıl?
Diyelim ki bir kurban geldi. Kurbandan önce beraber bir şekilde bir tek başımıza bir kurban büyük başı kesemeyeceğimize göre 7 kişi gidiyoruz.
Evet. 7 kişi girdik.
Gittik, aldık kurbanı.
Hı. Evet.
Kurban bayramı gün kesildikten sonra 7 paya bölüyoruz ve ortaklığımız bitiyor.
Ha, kooperatif de böyle. Aa, çok güzel.
Kooperatifte bir kişinin alamadığı bir alanı büyüklüğüne göre 10 kişi, 20 kişi, 30 kişi, 40 kişi, efendim 40 kişi beraber alıyorlar.
Bir alana, bir araziyi. Gel Serpil. Alalım kooperatif. Beraber alalım Serpil.
Kooperatif üzerinden alıyorlar ki, çünkü kooperatif öyle bir şey ki çok bağlayıcı bir şey.
Tamam. Özlem, ben.
Yani orada
Peki şey mi oluyor hocam? Kim daha fazla verirse daha büyük alan alıyor.
hayır, payı fazla alıyor.
Payı fazla alıyor.
Payı fazla.
Okey.
5 pay, 10 pay istediğiniz şekilde alabiliyorsunuz.
Tamam.
Burada ne var? İmara sıfır olan bir yerde diyelim ki 10 dönüm biri var. İmara sıfır. Şehrin de şehirde istihdam alıyor.
Nereye koyayım?
Geliyorum.
Yani örnek vereyim, ben Muratlı'dayım.
Fırın tepsisi.
Örneğin Muratlı'nın hikayesini çok devamlı anlatmıştım. Burada imar gelecek. İşte biz imar geldiği gün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Ya çok önemli.
İmar gelince tapular bölünüyor. Herkes payını alıyor.
Kendi hakkını alıyor. Evini yapıyor.
İsterse müteahhite veriyor veya evini verebiliyor.
Ya da satıyor.
Şimdi buradaki mesele, bu eskiden kooperatifçilik vardı. Konut kooperatifi, arsa kooperatifi ayrı, konut kooperatifi ayrı. Şimdi efendim 1, 2, 3 tane, 5 tane yolsuzluk olmuş. Yolsuzluğun olmadığı yer olmaz.
Allah
Hırsızın bitmez, hırsız bitmez, yolsuz bitmez.
Allah korusun. Yapmayalım ya.
Dünyanın her yerinde var.
Haktır, vebaldir ya.
Allah onların pençesine kimseyi düşürmez.
Vah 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 vah.
Bildiği gibi yapsın Rabbim.
Onların eline kimseyi düşürmesin. Onlar da bildiği gibi yapsın.
Ya son kuruşunu belki veriyor o insan.
Şimdi evet, evet. Şimdi onun için bizim kooperatif, arsa kooperatifleri gayrimenkul işletme kooperatifidir.
Yapmayalım ya.
Sadece arsa üretir. Ev yapamaz. İnşaat yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Evi kim yapar?
Geliyorum.
Konut kooperatifi yapar.
Ha, güzel.
Bizim buradaki, yani kısaca anlattığım şey şu. Bir kurbandaki bir hayvanı ortak aldığımızı düşünün.
Çok da güzel açıkladınız. Evet.
Kurbandaki bir bayram, bir hayvanı ortak aldık, bölüştük ve bitti.
Onu bölüştük. Hemen sözünüzü balla kesiyorum ve geliyorum hemen.
Evet, tabii.
Şimdi Serpil Hanım burada mısır ununu güzelce ne yaptık?
Sıvı yağ tereyağımla kavurdum.
Kavurduk. Hemen alalım.
Sebze stoğumu haşladığımız havuçtur, kereviz sapıdır.
Bak, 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 bak.
Hepsi orada.
Hocam bunu içeceksin, hiç hasta olmayacaksın bu kış.
Evet, inşallah.
Nermin, bu tencerenin dibinde kalan stok suyumla yoğurdumu,
Hiç hasta olmayacaksın. Burada Serpil ne yaptınız? Yoğurtu ve suyu karıştırdık.
evet, stok suyumu karıştırdım. Şimdi gidiyorum. Dök lütfen.
Tuz ve karabiberini de attım.
Hepsini burada buluşturacağım. Etini de atacağım.
Bak, aman ya Rabbim. Nasıl bir çorba oldu?
Mis gibi.
Kış çorbası oldu.
Bu şifa deposu.
Bunu içtikten sonra çoluğunuz çocuğunuz hiç kimse olmuyor hasta. Allah'ın izniyle.
Nermin Hanım, şunu da söylemek istiyorum.
Buyur hocam. Tabii.
Tabii ki kooperatifle ilgili geçmişte sıkıntılar var ya. Herkes aslında ön yargılı geliyorlar. Bize sadece kooperatif yok ki. İmarlı yer var, fiyatı çok pahalı.
2015 öncesinden ölümlerden, intikalden gelmiş yerler var. Fiyatları pahalı. İnanır mısınız? 100 tane kooperatif satıyoruz, bir tane tapulu anca satıyoruz.
Bu çok önemli.
Çünkü vatandaş gelince görüyor aradaki farkı.
Güveni görüyor.
Güven zaten gördükten sonra neyi görüyor biliyor musunuz? Bugün kooperatifle aldığınız yeri 4 kat daha ucuz alıyorsunuz. Yani 5 liralık yeri 1 liraya alıyorsunuz.
He. Duydun mu? Kalabalık olunca tabii bölünüyor.
Tabii daha uyguna geliyor.
Yükün hafifliyor.
Yani tabii yük hafifliyor, daha uyguna
Çok önemli.
Maddi.
geliyor. İşte bizim müşterimizin hepsi şu an kendisi önce ön yargılı gelenler de olabiliyor ama biz tabii bütün programlarımızda bunu anlatıyoruz.
Vallahi çok çok güzel anlatıyor. Kooperatifle. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Geldikten sonra adam diyor ki tamam.
Tamam. Bak ikinci sorumuz da çok güzel.
Ya, evet.
Bak hemen onu da sormak istiyorum.
Lütfen.
Bir kooperatife üye olmadan önce yönetim kadrosunu kontrol etmenin önemi nedir? Ve yönetim kadrosunda nelere dikkat etmeli bu kooperatife üye olacak izleyicilerimiz?
Şimdi bir defa şunu söyleyeyim. 7 kişi olması lazım yönetim kadrosunda.
Evet.
3 tanesi üniversite mezunu, başkan, başkan yardımcısı ve denetçinin üniversite mezunu olması lazım. 7 kişinin göbek bağı asla olmaması lazım.
Bak.
Şimdi kooperatifte, bizim kooperatifte
7 kişi niye göbek bağı olmuyor?
işte yapmıyor. Yani ihtimas olmayacak. Yani yolsuzluk olmayacak.
İşte.
7 ayrı kişi olacak.
Bak.
7 ayrı ses olacak.
Yolsuzluğa meydan yok.
Tabii kesinlikle yok.
Hı? İyi oldu.
Kimse kendisinin nitelikli dolandırıcılıktan ne yapamaz?
İyi oldu.
Yargılanmasını istemez.
Doğru.
Tabii.
Çünkü şunu biliniz ki kooperatifteki bir yanlışta cezalar ağır. Devlet de çok güzel bir şekilde de
Vah vah vah.
Oh.
destekliyor. Yani takip ediyor işini.
Oh.
Buradaki mesele yönetim kurulunda kim var?
Evet, buna bakacaklar.
İşin başında kim var?
Hı hı.
Yani hani bir söz var, depremden korkmayın, müteahhitten korkun.
Hı hı. Vah vah, doğru.
İşte buradaki işin başındaki olan kişi çok önemli.
Hı hı.
İşin başındaki olan bir kişi.
Onu hallettim zaten.
Tabii.
İçini rahat alıyorsun.
Zaten hiçbir karar genel kurul kararı olmadan alınmıyor. Yani sizler toplanıp da bu kooperatifin üyeleri toplanıp da burada bir şeyler yapılacaksa bile biz şimdi imara müracaat edeceğiz.
Bak.
2 hafta sonra genel kurulumuz var. İnsanlardan buraya imar çıkartmak için izin alacağız.
Bu ne kadar önemli değil mi?
İzin alamadan yapamazsınız.
Yapamazsın.
Şimdi bizdeki bazı şeyleri ortadan kaldırmak lazım. Neyi kaldıracağız biliyor musunuz?
Mesela izleyicim geldi, kooperatife üye oldu. Dediğiniz kişilere baktı. 7 göbek bağı olmayacak dedi hocamız.
Evet.
Bak bunlar başlıkları aldınız. Sonrasında neye dikkat edecekler?
Dikkat edecekleri konu ne biliyor musunuz?
Evet.
Ben her zaman yine söylüyorum. Burada Bir yer alırken her programda söylediğim gibi yeri nereden aldık?
Hı hı.
Hangi konumdan aldık?
Ha. Şeyi var mı?
Hani tabii imara ne kadar yakın?
İmarı var mı?
Bir defa e-imardan sorgulamasını isteyecekler.
Heh.
Kimden?
Ha.
Satıcıdan veya kooperatifin başkanından, kooperatifin yönetiminden.
Vah. Çok güzel. Tamam.
Bu çok önemli.
Çok önemli.
Yani en önemli şeylerden bir tanesi bu. Bu da yetmiyor Nermin Hanım. Diyelim ki bir ilçeden bahsedelim. X bir ilçeden, Babaeski'den bahsedelim. Diyelim.
Hı hı.
Babaeski'nin hikayesi ne? Hani şehre insan gelmedikçe imar vermiyorlar ya.
Evet.
İmara açılmıyor ya. Babaeski'ye insan neden, ne sebepten dolayı gelecek? Buna bakacaklar.
Evet. Hı hı.
Biz şimdi Ergene'nin ve Muratlı'nın hikayelerini anlatıyoruz. Ama Babaeski'yi satsak hikayesi yok.
Temiz.
Diyelim hikaye yok çünkü oraya şehrin büyümesi için bir sebep yok.
Birazcık sebep olması lazım.
Sebep yok. Sebep birazcık değil. Tam sebep olması lazım.
İşte bak birazcığa bile kapı yok.
Ben söyleyemem. Çünkü neden biliyor musunuz?
Vay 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 vay. Evet.
Devlet diyor ki ben tarım arazisini ihtiyaç olmadan imara açmam.
Evet.
Belediye eskiden kendisi bunu yapabiliyordu. Belediyenin önünü kesmiş. Belediye hemen Şehircilik Bakanlığı'na bilgi veriyor. Şehircilik Bakanlığı da diyor ki senin daha arsa çok elinde, vatandaş az şehrinde.
Bak.
Vatandaş gelsin, ben bu yeri ondan sonra imara
Bak
Ondan sonra
açacağım diyor.
ne güzel kontrollü kontrollü.
imar açayım. Çok güzel.
Şimdi bu çok önemli. İşte,
Ama bir de şey de var.
Ha, size getirdim hocam.
Kooperatifin şimdi güvenilir olup olmadığını nasıl anlayacağız? Hangi belgeler bize sunacak? Bunun için de bir ipucu verirseniz bizlere.
şimdi tabii şimdi kooperatif öyle. Çok özür diliyorum.
Mesela yoldan geçen gidip de ben buraya kooperatife üye olayım diyemem yani.
Diyemez.
Allah vermesin.
Şimdi belgeleri var bunun.
Hah.
Bunun belgeleri var.
Kime baktıracağız bu belgeyi?
Belgeleri zaten siz alıyorsunuz.
Alıyoruz.
İstediğinize baktırabilirsiniz.
Süper.
Bir, kooperatif üyelik. Önce birincisi şu. Tapunun kooperatife ait olup olmadığını göreceksin.
Ha, belki de değil.
Ha.
Bizim size ilk verdiğimiz
Tapunun kooperatife ait.
belge, bunda noteri tasdik ettiriyoruz.
Aa.
Bu tapu Sare Gayrimenkul İşletme Kooperatifine aittir.
Vah vah.
Yoksa
Senin de olur.
Başka bir yerinde sunabiliyorlar mı?
sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Sonra öyle sunabiliyorlar mı başka yerde?
Bilemem ben ama diyorum ki ne
Vah vah.
Vardır vardır.
yapılması gerektiğini söylüyorum. İki, kooperatif ortaklık belgesi. Üç, kooperatif üyelik belgesi.
Yazınız arkadaşlar.
Dört, muvaffakatname.
4. İlk dedik
Tapunun kooperatife ait olduğuna dahil bir tapu belgesi.
kooperatife ait olup olmadı. Bu birinci. İki.
İkinci, ortaklık belgesi noterden.
Ortaklık belgesi iki tarafın.
Üçüncü, üyelik belgesi noterden.
Üyelik belgesi.
Dördüncü, taahhütname, ileride herhangi bir kargaşaya sebep vermemek için.
Hı hı.
Bazı yerlerde ne oluyor? Şerefiye ödüyorlar. Bunları koruma altına almak için. Dördüncüsü de ne biliyor musunuz? E-Devletiniz.
Hmm.
Bu işlemler yapıldı. Tabii bunun evrakları var. Hepsi bunun noterden yapılıyor. Sonra bunlar yapıldıktan sonra siz Kopris sistemine giriyorsunuz. 3 gün sonra bir bakıyorsunuz ki diyor ki senin sınırlı sorumlu Sare Gayrimenkul İşletme Kooperatifinde bir payınız var, iki payınız var, üç payınız var.
Kaç almışsam artık değil mi?
Tabii. Kaç tane almışsın? Bunu istediğiniz zaman da sadece istifa ederek bir başkasına satabiliyorsunuz.
Vay, bak görüyor musun?
Tabii tabii biz alıyoruz.
Devredebiliyorsunuz. Ay.
Biz bugün gelmeden önce 5 ay önce arsa almış, 4 pay almış ve bugün de kendisi bir dükkan almış bir kişininkini geri satın aldık.
Evet.
Hocam şey gibi bu. Hissen varsa işte yastığının altında altının var.
Evet. Evet.
İstemiyorum kardeşim diyorum, al satıyorum bunu geri.
Kesinlikle.
Ha.
Biz yani bizim ofisimize gelip de, çünkü o siz bilemezsiniz. Siz şimdi yeri aldınız, benden aldınız.
Doğru. Tabii. Hı.
Hı hı.
Satarken kime satacaksınız?
Doğru.
Birine gideceksiniz. Adam
E tabii.
Evet.
sizden ucuza almak için 40 takla atacak.
Mesela ben şimdi sizden
İmar geldi, özür diliyorum, bitiriyorum.
Hı hı.
İmar geldi. Hangi müteahhite vereceksin?
ne bileyim hocam.
Ya işte biz vereceğiz.
Ha, size soracağız.
Biz yapıyoruz.
Aa, bak gördün mü?
Ta ki iskan alana kadar
Allah razı olsun. Bak hiç bırakmıyorlar arkasını.
bırakmıyoruz. Çünkü müşterimiz bizim nasıl biliyor musun?
Hani müşteri parayı aldım gideyim yapmıyor Mehmet Hoca.
Yani kesinlikle bizde şöyle var.
Hmm.
40 yıldır biz ayakta bunun için durduk.
Hı hı.
Alan çocuğunu biz toruna bile arsa sattık.
Vah vah ne güzel bak görüyor musun?
Doğrudur. Ben olsam sizden bu bilgiyi almasam gider şey satacağım ya.
Kendi satmaya çalışırsın tabii.
Emlakçıya götürürüm. Derim ki kardeş burada benim şeyim var satıver.
Tabii.
İşte bilmeyince
İşte bilmeyince çok kötü.
Hı hı.
Çünkü toprak şeye benzemiyor ki, altına benzemiyor.
bilmemek zor.
Altının 14'ü 24. Çünkü toprak satışı alması çok kolaydır.
Tabii.
Sana birileri mutlaka satar.
Çok büyük de tehlike yani.
Bak alması çok kolaydır. Çok satıyorlar şunu, herkes var.
Her yerde arazisi var insanların.
Tabii. Ama satması en zorudur.
Tabii.
İhtiyacın olduğunda senin muhatabın kim? Hani satan nerede?
Ben buldum muhatabım.
Ha.
Birisi, ismini veremem, çok arsa sattı böyle.
Tabii.
Ama kapısına kim giderse de ihtiyacım var, çocuğum hasta, çocuğum okuyacağım derse onlara ne cevap verdi biliyor musunuz?
Yapacak bir şey yok.
Dedi? Ben arsa satarım, arsa almam dedi.
Yazık.
Allah da onun müstahakını verdi.
Bildiği gibi.
Bak gördünüz mü?
Anladınız mı ne demek istediğimi?
Üstünüze düşen payı aldı diyor.
Garibanı ağlatmayacağım.
Evet. Burada baklavamızın kremasını ısıttım. Beyaz çikolatamı ekledim. Böyle akışkan bir kıvam elde ettik. Şimdi Serpil'le bunu bir buzdolabı poşetinin içerisine alıyoruz. Ben özellikle Mehmet Hocam'ı bir tık erken aldım ki sizler de geçen hafta dediniz ki az olması. Geçen hafta da aynı şekilde yaptık. Yine sohbetimize devam edeceğiz. Arada da tariflerimize değiniyor olacağız. Baklava dolapta.
Gönder.
Güzelce ne yaptık? Şehriyelerle hazırlamış olduğumuz baklavamızı şimdi <laughs> anladın sen beni.
Şöyle dönelim.
Sosunu yaptık. Bu da çok güzel beyaz çikolatadan.
Üzerine size böyle tatlımızın sos gezdireceğiz hocam.
Oh. Vallahi bugün aç geldim, haberiniz olsun.
Tamam hocam.
<laughs>
Geçen
Kaynananız seviyormuş vallahi.
Sağ olsun.
evet severmiş.
Kaynanam çok severdi beni. Allah razı olsun.
Geçen hafta anlatmıştı.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Ne güzel. Amin. Amin. Tüm ölmüşlerimize Allah rahmet eylesin.
Şimdi güzel insanı Herkes sever. Kalbi güzel.
Öyle.
Öldükten sonra da güzel anılmak.
Öyle, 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 öyle.
Yani Allah bize öyle haklar, kötülükler girmeyi nasip etmesin. Çünkü sonrasında hani iyi ki öldü dedirtmesinler arkamızda.
Evet, gerçekten böyle. Bu çok önemli zaten.
Aynen öyle. Bu çok önemli.
Yoksa gerisi bir türlü halloluyor. Allah yeter ki arkamızdan güzel söylensin. Güzel söylenmek için de güzel olmak lazım. Güzel işler yapmak lazım.
Değil mi ya?
Değil mi?
Evet, aynen öyle.
Güzel şeyler yapmak lazım yani.
Aynen. Güzel şeyler yapıp güzel işlerle anılmak gerekiyor. Şimdi ise efendim patates püremizi bir tık daha ısıtacağız.
Azıcık ısıtacağım Nermin.
Bu arada hocam şimdi hanımların elinde son böyle biriktirdikleri parası var. Biz ne yapıyoruz bu parayı? Getiriyoruz, kooperatifte hak sahibi oluyoruz. Sizler bunun arkasını bırakmıyorsunuz, devam ediyor.
Tabii. Devam et. Evet. Sadece kooperatif değil ki efendim. İmarlı tapulu yer alabilirsiniz. Hisseli tapulu yer alabilirsiniz.
Sen bana bırak. Ben azıcık ısıtacağım.
Bizimkileri, bizim sadece özelliğimiz şu. Biz şunu anlatıyoruz. Bakın ne kadar kolay bir şey söylüyoruz. Diyoruz ki bu saatten sonra kusura bakmayın elimi buraya koyuyorum.
İyi yaptın.
Yo yo lütfen.
Diyoruz ki bu saatten sonra imara bir yerin girmesi öyle kolay olmayacak.
Doğru.
Vay.
İmar girmeyecek bir yeri de alırsanız çöp olur gider.
Çöp olur.
Çünkü biz tarım yapmak için arazi almıyoruz ki. Yani
Devletimiz burada gerçekten çok ince eliyor, sık dokuyor.
çok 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 çok.
Allah razı olsun. Sizlerin de hakkını koruyor aslında bir yerde.
Tabii.
O yüzden dikkatli hareket etmek gerekiyor.
Tabii. Aynen öyle. Yani biz bu işten zarar da görsek biz bu yasayı alkışlıyoruz. Ve ellerinden öpüyoruz bu yasayı çıkanları, tebrik ediyoruz.
Evet, ben de, evet. Hı hı.
Tabii ki bu yasa bizim toprağımızı korumuyor
Hepimizi korumak için.
Ve tüketicileri koruyor burada.
sadece. Bir de geleceğimizi koruyor.
Geleceğimizi.
Evet.
Çocuklarımızın geleceğini koruyor.
Tabii.
Tarım arazilerimizi koruyor.
Çünkü arazi, toprak dünyada üretilmeyecek tek şeydir. Siz onu kötü kullanırsanız, önce kendinize, sonra evlatlarınıza, sonra torunlarınıza ve onları bir nesle ne yaparsınız biliyor musun? Bedduasını alırsınız.
Allah vermesin.
Toprağı çok düzgün kullanmamız gerekiyor.
Tabii.
Çok doğru kullanmamız gerekiyor.
Toprak, su, ekmek bunlar çok bizim için.
Evet. Evet, tabii. 2030 yılına doğru ve yeni başlamıştır küresel kriz deniliyor. Allah o krizlerin hiçbirini getirmesin, kötü afatları getirmesin.
Amin.
Evet, evet.
Artık toprak her zaman pandemide çok kıymetlendiği gibi, değeri çok anlaşıldığı gibi bugün de toprağın değeri anlaşılıyor. Neden? 40 yıldır biz 40 yıl önce, 30 yıl önce, 25 yıl önce peşinatsız yer satmışız. Düşünebiliyor musun?
Öyle mi?
Vallahi peşinatsız yer satmışız. Örnekleri var. Bunların şimdi yerlerinde ne var biliyor musun? Bina var, kat karşılığı vermiş 3 tane daire almış.
Maşallah ne güzel. Allah herkese nasip etsin.
Yerinde söylüyorum, Tekirdağ Kapaklı.
Herkesin Tekirdağ Kapaklı'da.
Yani Allah tabii yerinde söylüyorum.
Kapaklı da ne büyüdü hocam
Kız ne
Ya
kısa sürede.
güzel oldu ya.
10 bin nüfuslu bir beldeyken 180 bin nüfuslu bir ilçe oldu.
Gelin hocam.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Kapaklı.
Evet hocam.
İşte biz Yeni Kapaklı'nın, Yeni Kapaklı Ergene ve Muratlı'dayız diye. Oralar yeni kapaklı.
Evet.
Oralar çok göç alıyor. Oraların hikayelerini dinlemek istiyorsak zaten bizim Instagram sayfalarımızda, YouTube sayfalarında bunların hepsi var.
Evet. Sizin de programınız başlamış cumartesi.
İnşallah siz de geleceksiniz.
Evet.
Evet, siz de geleceksiniz.
Geleceğim.
Tabii cumartesi günde bizim kendi programımız var.
İnşallah.
Saat Beyaz TV ekranında saat 1'de yayınlanıyor.
Beyaz TV ekranlarında yayınlanıyor. Bir de yayınlanıyor.
Allah'a şükürler olsun. Bir de ATV Avrupa'da programımız var. O da
Maşallah.
Maşallah ne güzel.
cumartesi günleri yayınlanıyor. Biz hepsinin karşınızda olacağız.
Vallahi. Hı hı.
Böyle değerli insanlarla beraber olmak bizim için çok güzel.
Allah razı olsun.
Çünkü çok güzel onların izleyicileri var.
Bizim için de öylesiniz.
Onların izleyicilerle beraber olmak da bizi çok mutlu ediyor.
İnşallah. Biz de inşallah doğru yönlendirmeye elimizden geldiğince çalışıyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Beyaz TV ekranlarında bugün Nermin'in Enfes Mutfağı'nda akşam yemeği deyince çok has bir tarif hocam. Bakın bunda tavuk kıyması var.
Of, of.
İçerisinde mantarlı bir sotemiz var. Onun da içerisinde çedar peyniri ve yuvarlayıp üstüne de galeta unuyla fırında pişirdik. Yağ az efendim. Sağlığa dokunacak hiçbir şey yok. Güzel doğal bir patates püresiyle tam bir anne yemeği.
Of, of.
Sofralar bugün şenlendi. Yine aynı şekilde kış ayları gelince biz çorbalarımıza çok dikkat ederiz.
Daha bitmedi.
Stok çorbalarımız bol etiyle birlikte bak. Hocam bunu iç. Senin araziler gibi bu imara açık şu an.
<laughs> Evet, çok doğru söylüyorsun.
Bu imara açık. Allah'ın izniyle bunu içtikten sonra bunun imarı var.
Vallahi çok doğru söylüyorsun. Gerçekten çok harika.
Tapusu da bende.
Evet. Evet, evet.
Gösterebilirim yani. Bunu içtikten sonra bir daha hasta olmazsın Serpil'im.
Hocam çoluk çocuk vallahi Allah'ım şifa versin.
Burada efendim bakar mısınız?
Müthiş şifa çorbası.
Yine rengarenk bir ne yaptık Serpil'im?
Yeşil domatesli reyhanlı bir pilaki yaptım.
Bayılırım,
Pilaki.
<laughs> Evet,
bayılırım, bayılırım,
Pilaki
bir dilim
bayılırım.
yaptık.
kaldı.
Yani bu lezzetler hazırlanıyor ama ben baklavayı görmek istiyorum. Getirebilir miyiz? Özlem Hanımcığım baklavayı alalım.
Ona biz şey yapsaydık olur muydu acaba?
Yok biz şimdi izleyicimize gösterelim onu.
Gösterir mi diyorsun?
Hazır böyle güzel konulara değindik. İnşallah Allah'ın izniyle Rabbim herkese küçücük de olsa bir toprak nasip etsin.
Tabii, tabii.
Toprak başka bir şey değil mi hocam?
Tabii. Toprağın değerini, topraktan başka değerli ne var ki?
Ne var ki değil mi?
Hepsi gidiyor. Ben bazen şunu ne söylüyorum biliyor musunuz?
Vatan, millet, toprak.
Bazen işte paranız yanar, kaybolur, çalınır, altınız da bunun içinde ama toprağa hiçbir şey olmaz.
Bu çok önemli bak.
Toprağa hiçbir şey olmaz.
Toprağa hiçbir şey olmaz.
Allah'ım nasip etsin inşallah bize. Ay yavaş Nermin.
Hocam sen böyle baklava yemedin.
Ben inşallah, of Allah Allah, ilk defa görüyorum Allah.
Bu baklava hocam. İlk defa göreceğin tarifler bizde zaten.
Of of of.
Hepsinin imarı bizde açık hocam.
Öf, öf, öf.
Biz yaparız. Buradan bir...
Bir helva, un helvası görünümünde biliyor musunuz?
Evet
Yani çok güzel.
Ama.
aslında öyle ama değil hocam.
Öyle mi?
Şimdi bak size bir bıçak vereyim Serpil'e.
Onunla mı keselim mi?
Şunu mu vereyim?
Yok bununla keserim ben de.
Tamam.
Sonra
Heyecanlandı şimdi hocam.
Of, of, of.
kesemeydim süslesem. Ay panik oldum.
Önce keselim bence. Süslemeyi sonra yaparız. Şimdi bakın.
Ya böyle şeyleri reklamda yapsak.
Yok, herkes görsün. Biz her şeyimiz açık o şeyimiz, kartlarımız.
Ya tamam Nermin'im de bu işte yemek ya canlı yayın ya.
Biz gizli kapaklı iş yapmıyoruz değil mi hocam?
Yok vallahi her şey açık.
Allah bizi gizli kapaklı işlerden korusun.
Vallahi. Ha.
Amin.
Bak gördünüz mü efendim?
Evet, evet.
Ay ya Rabbim. Mis gibi İçerisinde kavurmuş olduğumuz şehriyemiz, pudra şekerimiz, harika kremamızla özleşti ve bence tarçın da çok yakıştı.
Şeye çok benziyor. Kesinlikle.
Ceviz de içerisine ekleyebilirsiniz damak zevkinize göre.
Ama bitti mi? Biz fıstık koyacağız. Daha bakar mısın?
Biz tabii fıstığımızla burada eritmiş olduğumuz beyaz çikolatamız güzel bir krema yaptık burada. Onu da böyle güzelce sunuma hazırlıyor olacağız ve hocamızdan da güzel bilgiler aldık. Paranızı çarçur etmeyin.
Etmeyin.
Son dokunuşta, son noktada bilir kişileri ziyaret edin. Evet. Bizler şimdi çok kıymetli Mehmet Hocam'la masamıza geçiyor. Masamızda son sözü Mehmet Hoca söyleyecek. Az sonra sizlerleyiz. Evet efendim, baklavamızın eşsiz görseliyle birlikte ekranlarımız şenlendi. Yanında ana yemeğimiz, hemen onun yanında harika bir plakimiz var. Bu plakin içerisinde yeşil domates kullandık ve stok sulu inanılmaz et suyuna harika bir sebze çorbası. Kışlar artık çok daha rahat.
Nasıl mısır unlu?
Çünkü Nermin'in Enfes Mutfağı'nda her şey birbirinden lezzetli bir şekilde pişiyor. Hocam da bu hafta aç gelmiş Allah'tan.
Vallahi aç geldim.
Geçen hafta dedim ki bir dahaki hafta bana geliyorken aç geleceksin hocam.
<laughs> İnanma aç geldim. Evet.
Bizim misafir bizde yiyecek. Biz misafiri yemeden göndermeyiz. Bu arada bazen aksaklıklar olabiliyor yayında. Aldık mesajlarınızı, daha dikkat edeceğiz efendim. Bu uçuyor. Ne yapalım işte, <laughs> durduramıyoruz. İnşallah biraz daha dikkat edeceğiz Serpil Hanımcığımla. Özür diliyoruz efendim.
Evet, kusura bakmayın lütfen.
Vermiş olduğumuz rahatsızlıktan ötürü. Hocam, son olarak ne demek istersiniz yayınımızı kapatmadan?
Hocam ben son olarak Nermin Hanım şunu söylemek istiyorum.
Buyur hocam.
Bir sloganımız var.
Nedir o?
Slogan şu. Altınınız çalınabilir.
Hı.
Yanıp eriyip kül olabilir. Paranız keza yine her şey olabilir.
Gidebilir.
Yani yanabilir, çalınabilir.
Hı hı.
Ama toprağa asla bir şey olmaz. Onun için elimizdeki her kuruşu faizden, altından, haramdan uzak, altından, dövizden uzak.
Değerlendirelim. Haramdan uzak.
Şuna emin olunuz ki tam söylüyorum, 40 yıldır bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Altını, dövizi, her şeyi toprak çiğneye çiğneye yok etmiştir.
O zaman diyoruz ki Rabbim vatanıma, milletime zeval vermesin.
Evet.
Amin.
Topraklarımız daim olsun. İnşallah çocuklarımıza, torunlarımıza harika bir ömür, harika topraklar nasip olsun diyoruz.
Amin. Amin.
Bu topraklar bizim efendim. Hepimiz bu çatının altında kardeşiz değil mi hocam?
Aynen. Tabii.
Rabbim inşallah güzel, hayırlı kapılar açsın.
Tabii.
Her birimize doğru insanlarla karşılaştırsın.
Amin. Cümlemize.
Evet efendim, biz bugün yine birbirinden lezzetli tariflerle ekranı şenlendirdik. Harika konuklarla sizleri bilgilendirdik ve biz üzerimize düşen görevi yerine getirmeye çalıştık. Tabii ki bazen aksaklıklar, bazı kusurlar oluyor. Gerçekten sürçülisan ettiysek ya da herhangi bir görüntüde sizi maruz ettiysek çok özür diliyoruz.
Evet.
Daha çok dikkatli olacağız.
Kusura bakmayın. İnsanlık.
Ve yarın aynı saatte birbirinden lezzetli tarifler.
Ekranı yine şenlendirmek için sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz. Çok kıymetli Mehmet Hocam inşallah çarşamba günleri bizlerle olmaya devam edecek.
Evet, evet, evet.
Sizler de sosyal medyada, hocam size bayağı soru gelmiş. Oradan dönüş yaparsanız sizi aramışlar, dönmemişsiniz galiba.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Hepsine Mehmet Hocam dönüyor olacak. Evimizden sağlık, sıhhat, bereket, huzur, soframızdan sevdiklerimiz hiçbir zaman eksik olmasın. En güzele emanet ediyorum. Rabbime emanetsiniz. Yarın aynı saatte Beyaz TV ekranlarında görüşmek dileğiyle, huzurla, sevgiyle.
Hoşçakalın.